Oran analizi ile para kazanmak ister misin? Eğer istiyorsan doğru yerdesin. Videoyu seyretmeyi sakın unutma. Atlamadan seyret arkadaşlarım. İddaa diyoruz. YouTube aleminin en çok Excel dağıtan kanalına hoş geldiniz. Ben iddaaman. Bugün 4 maçla tekrar karşınızdayım arkadaşlar. Hafta sonu güzel para kazanmak istiyorsanız buradasınız. Doğru yerdesiniz arkadaşlar. Adetten de soruyorum arkadaşlarım. İçeriklerimi beğeniyorsanız, seviyorsanız lütfen ve lütfen abone olmayı, videonun altına yorum yapmayı, arkadaşlarla paylaşmayı unutmuyoruz. Şimdi analizine başlıyoruz. Hadi bakalım, ilk durağımız Turkcell Süper Lig Adana Demir Bodrumspor maçı arkadaşlar. Adana Demir arkadaşlar bakın teknik direktör değiştirdiği zaman arkadaşlarım kendi evinde içeride arkadaşlar bakın iki maçta KG var olmuş. Yani Adana Demir'de bir kıpırdanma olmuş. Keza Bodrumspor da öyle arkadaşlar. Bodrumspor'da bir değişiklik oldu teknik direktör. Ona da büyük bir kıpırdanmalar oldu. Bakalım orada. Bakın son iki maçını kazanmış zaten. 1-0 1-0. Deplasmanda oynadığı maçlara bakalım arkadaşlarım. Genellikle kaybetmiş. Son maçını Başakşehirspor'u 1-0 yenmiş. Yani anlayacağımız şu ki arkadaşlar, iki takıma da teknik direktör değiştiği için bu maçta büyük ihtimal KG var olma ihtimali yüksek. Yani karşılıklı gol olacaktır arkadaşlar. <coughs> Pardon. Adana Demir zaten düşmeyi garantinin tek takımı olduğu için büyük ihtimal prestij maçına falan çıkacaklardır. Yani Bodrumspor bu maçı daha çok asılacaktır. Bodrumspor da Adana Demir'le arkadaşlar teknik direktörü değiştirdiği için büyük ihtimal bu maçları karşılıklı gol var olacaktır. Son maçta da arkadaşlar bakın zaten Adana Demir gol atabilen takım. Genellikle üst olmuş son 5-6 maçı. Bence Bodrumspor Adana Demir maçı arkadaşlar karşılıklı gol var. Buradan Fransa Ligi'ne geçiyoruz. Fransa Ligi'nde arkadaşlar bakın Saint-Étienne Nice maçı. Şimdi Saint-Étienne Nice maçına bakıyoruz. Saint-Étienne kendi evinde bakın. Son 8-10 maçı arkadaşlar karşılıklı gol var. Şurada bir tanesi de kaybetmiş. Son iki maçta karşı gol var arkadaşlar. Nice Saint-Étienne maçı. Saint-Étienne şu an 19 puanla 16. sırada. Nice ise arkadaşlar 3. sırada 43 puanla.
Peki Saint-Étienne kendi evinde en son 3-3 beraber kalmış. Karşı golü var. Bakın teknik direktör değiştirmiş. Sonra biraz kıpırdanmalar olmuş. Ama hala galibiyetle tanışamamış kendi evinde. Nice arkadaşlar. Şurada Le Havre oynanan maçta bakın. Ben şimdi size oranı da göstereceğim. Fransa 1. Lig basalım. Bakın Saint-Étienne Nice maçına bakın 1.47 3.65. Nice bu oranla deplasmanda bakalım. En son oynadığı maç Le Havre maçı. Onun oranına bakacağız şimdi hep beraber. Bakın 1.42 3.65, bakın 1.47 3.65 4.25 4.80, yani Nice bu orana yakın yakın, bakın hemen hemen yakın bir maçta arkadaşlar deplasmanda 3-1 kazanmış. Le Havre'yi yenmiş. Yani 2'den 2 olmuş. Nice deplasman 1.5 üst olmuş. Nice deplasmanda 1.5 üst oynayabilir arkadaşlarım. Nice 2 oynanabilir. MS2 bakın 1.47 oranla. Güzel bir oran. Bodrumspor maçına karşı golü var demiştik. Nice maçına da arkadaşlar deplasman takımı 1.5 üst yahut da MS2 oynayabilirsiniz. Bu maçı kapattım arkadaşlarım. Şimdi Hollanda Ligi'nde arkadaşlar Utrecht maçına bakacağız. Şimdi Utrecht kimle oynamış? Hemen şuna bakıyoruz. İçeride arkadaşlar NEC Breda ile oynayacak. NEC Breda ile Utrecht maçına bakalım. Şu anda arkadaşlarım Utrecht 3. 5. sırada. NEC Breda 11. sırada arkadaşlar. Utrecht kendi evinde oynadığına bakın. Çok güzel başlamış ve sonunda arkadaşlar mağlubiyet ve galibiyetleri var. Beraberlikleri var. Peki Utrecht kendi evinde oynadığı bakın oranlara bakın. 1.32 1.35. Bunu unutmayalım. Şimdi Hollanda'ya gelelim. 1.38 3.88. Burada 1.35 3.91 1.32 3.99 arkadaşlar. Utrecht kendi evinde bu oranlara yakın bir oranlar varsa ise genellikle kazanmış. Bakalım kazanmış. 1-0 kazanmış. Ve 1-0 Heracles'i yenmiş kendi evinde. 0'dan 1 olmuş. Bu maçı 1'den 1 olmuş ama alt olmuş. Yine alt ihtimali yüksek ama bakın 2.5 alt 1.98 yenmiş ama 1 oynanabilir arkadaşlar. 3 takım var 43 puanla. Bence kaybetmek istemeyecektir. Utrecht zayıf takımına karşı, ekibe karşı MS1 seçeneği oynayabilirsiniz arkadaşlar. Hollanda'yı kapatıyorum. Geldik İspanya.
Rayo Vallecano Sevilla maçı. Şimdi Rayo Vallecano Sevilla maçına şöyle bir ufak bir analiz yapacağız ama tuhaf bir analiz. Yani farklı bir analiz arkadaşlar. Şimdi bakın Rayo Vallecano son maçlarını karşılaştıralım. Kendi evinde veya içeride oynadığı maçları. Valladolid'le oynamış. 1-0 yenmiş. 2-1 yenmiş. Bakın orta sıradaki takımlarla oynuyor Rayo Vallecano. Ve MS1 oluyor. Girona. Bakın yine orta takım Celta Vigo yenmiş. Bakın tekrar orta takımlarla bakıyoruz arkadaşlar. Osasuna ile orta takımlarla oynamış. Mesela bak 10. sırada, 8. sırada, 12. sırada, 13. sırada oynadığı takımlarla oynamış. Bak Girona, Valladolid, Celta Vigo. En üst takım Osasuna ile oynamış mesela. Mesela bak burada Vigo ile oynamış, Osasuna oynamış, Girona oynamış arkadaşlar. Oradaki Sevilla için oynuyor arkadaşlarım. Her oynadığı takıma karşı gol varmış, olmuş. Bakın burada var olmuş. Burada var olmuş arkadaşlarım. Bakın burada da var olmuş. Şimdi Sevilla'ya geldi arkadaşlar. Sevilla maçı bu büyük ihtimal karşılıklı gol olacaktır. Sevilla'ya bakalım bakın deplasmanda. Bakın deplasmanda arkadaşlar Espanyol oynamış. 1-1 beraber. Kendi evinde oynamış. 1-1 beraber kalmış. Girona oynamış. Karşılıklı gol var olmuş. Deplasmanda arkadaşlar Madrid oynamış, karşılıklı var. Osasuna berabere kalmışlar. Valladolid'le karşılıklı gol olmuş. Alaves'le oynamış deplasmanda karşılıklı gol var olmuş. Villarreal ile oynamış arkadaşlar, karşılıklı gol var olmuş arkadaşlar. Las Palmas'la oynamışlar, var olmuş. Yani Sevilla deplasmanda mutlaka arkadaşlar bu oran şu orta takımlarla oynadığı maçları arkadaşlar Sevilla veya Rayo Vallecano orta takımlarla oynadığı zaman arkadaşlar karşılıklı gol var ihtimali yüksek, yani olmuş. Bu maçta arkadaşlarım böyle bir analiz yaptım. Rayo Vallecano Sevilla maçı karşılıklı gol var oynayabilirsiniz. Arkadaşlarım 4 maç verdim. İçinde sinenler varsa oynayabilirsiniz. Kendi yorumlarınızı katabilirsiniz. Benim yorumlarım bunlar. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma da abone olmayı da yorum yapmayı da unutmayalım arkadaşlarım. Yeni şu arkadaşlar Excel'imiz Bet365 Excel'imiz güncelledim. Bunun da linkini aşağı bırakacağım arkadaşlar. 370 maç olmuş hemen hemen. 670 maç olmuş hemen hemen arkadaşlarım. Bunun da linkini aşağı bırakacağım. İndirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İddamanda kalın.